Aa.
Ah, arkadaşlar açılıp kapandı.
O neydi biliyor musun? Hava freni.
Gidecek miyiz?
Evet arkadaşlar.
3 video çekmek istemiyorum.
Şu an bak pilot kalkmadan önce her şeyi kontrol ediyor, check ediyor. Ve gidiyoruz.
Harekete geçtik.
Uçağın kendi hareketi.
Hadi. Piste şimdi çekmeye başlayayım mı?
Daha piste çıkacağız.
Piste gitme videosu mu? Pist videosu daha iyi oluyor.
Arkadaşlar size gidelim. Ben açacağım önce. Bir dakika oldu. Bay bay.
Bak bagajları nasıl yüklüyorlar. Uçağa bak bagaj yüklüyorlar.
Hadi. Piste gelince söyle.
Bak uçağa bagaj yüklüyorlar. Gördün mü?
Oo. Piste gelince söyle ha. Piste gelince söyle ha. Piste mi?
Kardeş abi.
Döneceğiz, döndüğümüzde anlarsın. Kanatları mı? O şey ya, alüminyum şeylere.